Bu ikinci videom. Ee, yine tanıtmaya işte videonun süresi yetmedi. Şimdi üstten bakalım, üstten görünümüne bakalım. Hani klasik Antor motor. Biraz daha çapı büyük silindir hacminin. Ee, ne kadarmış? Çap yüz iki diye yazıyor. Ee, Stork yüz yazmışlar. dört L D sekiz yüz yirmi. Yani sekiz yüz yirmi Pro şeylerde mesela Emirsanlar'da Pro e, sekiz yüz yirmi olarak geçiyor. Yine motor yağı yirmi elli koyduk. Şanzımanda yağ gelmişti, vardı. Bu şanzıman havalandırması, yağ çubuğu. E, debriyajı diğerlerine göre farklı. Depo sekiz litre. E, yine hava filtresi, işte e, yağlı filtre. Biraz daha büyütmüşler ön havalandırma sacını. Ondan sonra cüme başka nesi var? İşte enjektörleri biraz daha büyük diğerine göre gözüme çarpan. Yani başka da hani gözüme ilişen bir şey yok hani tanıtmak amaçlı. Lastik çaplarını evet. Beğenmediğim noktalardan birisi işte bu. Diğer e, Emirsan'da bu biraz daha e, diri duruyordu. Yani daha ortaya yaklaşık duruyordu. Belki diyorum hani güçlendirilmiş olabilir. Bunlar daha önceden eğilenler var, eğilenler var. Mesela bu ağırlığa göre mesela iki yüz elli kilogramdan bahsediyor bu motor için. Yani biraz da e, yük binecek sırtına. Biliyorsunuz bunlar yük amaçlı kullanılan makineler. Kasaya da yük bindiği zaman hani bilmiyorum taşıyacak mı? İşte buradan e, firma yetkilileri işte bunları göz önünde bulundururlarsa sevinirim. İşte yine çift e, kuyruk mili çıkışı var. E, şaft için. Alt kısımda iki vida var. Şöyle göstereyim, biraz daha dar. Biz bunlara e, diğerlerine göre uydurmaya çalıştık. Böyle bakın e, yaptık. Bağlantılar burada. Yalnız buraya bir askı sistemi yapmışlar. Şuradaki bir, şurada var, görünmüyor. Şöyle göstereyim. iki, bir de altta var. üç tane vida var. Burada üç de kaçta? altı. iki de burada sekiz. sekiz tane askı sistemiyle e, desteklenmiş. Vallahi genel anlamda kullandığım için e, dün e, boş anlamda çok güzel. Yani çekişi güzel, benim beğendim. Yani bir önceki motoruma göre bir tık daha, hatta iki tık daha iyi. İşte e, şimdi benim Yavuz e, firmasından arayıp öğrenmek istediğim, hani bu şanzıman iki yıl garanti veriyor ve garantide hangi parçaları veya ne şekilde garantilere e, tabi tutuluyorlar, e, onları öğreneceğim. Tabii ki kendileriyle iletişime geçersem. E, Antor motor konusunda e, aklımda hiçbir soru işareti yok. E, nasıl yok derseniz, işte e, firma her türlü garantiyi sunuyor. beş yıl garanti var motorda.
iki yılda şanzıman garantisi var. Hatta şöyle söyleyeyim. Şuradan göstereyim size. beş yıl garanti diyor. Motor sacının üzerinde, havalandırma sacının üstünde. Yağlama sistemi farklı olmuş bunlarda koymuşlar. E, marş motoru biraz küçük ama etkili basıyor. Yani benim için yeterli. İşte biraz daha e, motoru büyütmüşler. Yani daha e, piston çapı veya işte şeyler falan. Zannedersem şöyle yine aynı gibi duruyor da böyle yüksekliği tahmin ediyorum e, daha büyük. İşte şey yine aynı. Egzoz. Hani haricinde her şey yine aynı gibi duruyor. Hani vites sisteminde işte biraz vites arıyoruz. Hani ileri geri, işte şeyde tam geri var. Bilmiyorum e, firma bunu ne şekilde düşünmüş, tasarlamış. Demek ki bir öncekilere mesela bize alışık olduğumuz için daha da şey olabilirmiş. Hani e, bir hani sağlı sollu bir vitesler geçişleri çok daha rahat da bunlarda bir sıra sistem olduğu için şey koymuşlar. Bakın şöyle göstereyim ben size. İşte üç, üçün şöyle göstereyim. üç boşluk vermişler. N, iki, boş, bir ve R. Yani geri vitesi. Bir sıralı sistemde hani arada boşluklar olduğu için hani geçirirken viteslere e, şey bulamıyorsunuz, bazen vitesi bulamıyorsunuz. Bu sıkıntı olabiliyor. Hani özellikle rampalarda. Ama e, rampaya sarmadan önce de zannedersem hani yüklü vaziyette şey yapabilirsiniz. Hani öncelikle vitesi bulup devam edebilirsiniz. Şimdi anlatacaklarım e, benim bu kadar. Bir de e, bu motor kaputu takozları çok zayıf oluyor. Ben içine tekrar pul koyarak e, güçlendirdim. Yani dün kopmuştu bu. Hani sıfır patpatın motor takozu, e, kaput kapı takozu yerinden kopuyor. Şöyle göstereyim. Buralara zaten şunlar geldiği için iz yapıyor. Şöyle göstereyim, bunlardan dolayı oluyor şuradaki izler. Onlardan yani sıkıntı yok. Onun haricinde motor kaputu çok estetik duruyor. Şöyle bakarsanız. Önlere biz e, ledleri bağladık. Hani ışıklandırmalar yetersiz kalıyor. Hani bunun üreticisinden çıkan güçle zannetmiyorum. İşte genel anlamda çapa makinamız böyle. Hayırlı olsun diyoruz hanemize. İnşallah hiçbir problem yaşamadan uzun yıllar bununla e, devam ederiz. İşte anlatacaklarım bunlar. İnşallah dediğim gibi uzun yıllar kullanırız. Teşekkürler Yavuz. Teşekkürler Antor. Yani teşekkürler Anadolu Motor.